E, pandemi e, önlemleri ne yapıyorsunuz?
Ee, ben tabii vatandaş Ahmet Hakan olarak size söyleyeyim. Yani Türkiye'de herhangi bir problem yaşadınız mı gıda tedariğiyle alakalı?
Gıda tedariğinde yaşanmadı.
Herhangi bir şey yaşamadık değil mi?
Yaşanmadı.
Ee, tabii ki bunun ana kaynağı biliyorsunuz önce tarımdan geçiyor. Ama gıda tedariğiyle ilgili Türkiye'de yönetilmesi gereken çok önemli bir kriz, hatta belirsizlik vardı. Ee, çünkü krizi dahi yönetebilirsiniz. Çünkü krizle ilgili beklentileriniz vardır. Burada bir belirsiz süreyle ilgili bir serüvene çıktı. Hem Türkiye hem dünya ve dünyadaki bütün ülkeler. Ee, tabii ki
Yani şimdi ben pandeminin ilk başladığı dönemleri hatırlıyorum. Doğru söylüyorsunuz.
evet.
Biz ne, ne görüntüler gördük? Marketlere hücum.
Tabii.
Raflar boşalıyor. Bizim Türkiye'de de mi böyle olacak? Bizim gıda tedarik zincirimiz aksayacak mı, aksamayacak mı? Bu endişeleri yaşadık.
Biz Çin'i, Amerika'yı, İtalya'yı bunları görür görmez hemen perakende zincirleri çağırdık. Dedik ki hazırlık yapın. Hatta bize dediler ki hayrola, Türkiye'de e, şey var, pandemi var, vaka var da bizden mi saklıyorsunuz? Yok, asla dedik ama orada varsa buraya da gelecek. Eninde sonunda gelecek, hazırlığımızı yapalım.
Ne hazırlık yapacaklar?
Şimdi hazırlık şu, bir defa stoklarını arttıracaklar. E, stoklarını iki üç misline kadar çıkardılar. Gıda sanayiyle de konuştuk, perakende zincirle de konuştuk, lojistik sektörle de konuştuk. Bu üçü çok önemliydi. Tabii en önemlisi Türk insanın pratik olması. Şimdi mesela e, dedik ki raflara bir atak başlayacak.
Tabii.
Ve bu atak başladığında her gün bu atak devam edecek. En az üç dört gün veya bir hafta bu atak devam edecek.
Sonra bakacaklar ki bir şey olmuyor.
Bakacaklar ki <laughs> ya hala rafta mal var, o zaman kardeşim evi niye dolduruyoruz e, demeye başlayacak vatandaşlar.
Böyle mi oldu?
Aynı, aynen böyle dediğimiz gibi oldu. Mesela şunu söyleyeyim, İstanbul'da büyük bir ulusal zincir mağaza günlük iki yüz kamyon elleşleme yapıyordu. Yani lojistik giriş çıkış yapıyordu. sekiz yüz kamyona çıktılar. Bana mısın demediler ve hala çalıştırabildik sistemi. Tabii bu arada e, kapat açlar var. Yani insanlar eve giriyorlar, insanlar evden e, çıkıyorlar. Ama eve giriyorlar, üç dört gün evde ve çıktıklarında tabii sokağa çıkma yasakları yani kapatma.
Şeyi diyorsun, sokağa çıkma yasağı günlerini söylüyorsun. Çıkınca hücum var.
Çıkı, çıkınca hücum var. O hücumlar olmasın diye hep programladık. Yani sabah on ila on yedi arasında alışveriş yapabilsinler. Yürüyerek gidebilsinler. Bunları hep İçişleri Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza, Cumhurbaşkanımıza danışarak yaptık ki e, herhangi bir günde rafların boşalmaya başlaması panik demek, büyük sıkıntı demek. Çünkü o rafı boşalttığınız zaman bir daha doldurmak zor. Şimdi Amerika örneklerine bakın. Raf bomboş. Halbuki temel gıda ihtiyacınız nedir? Domates, işte e, süt, et, yumurta bunlardır değil mi? Ama kozmetik ürünlere varana kadar iğneden ipliğe raflar boşaldı. Niye? Panikle boşaldı. İşte bu paniğe sebebiyet vermeden bu işi yönetmek gerekliydi.
Siz onu yaptınız yani, onu başardınız.
Bu, bunu yaptık. Tabii ki diğer tarafta bir de Tam pandemi dönemi hem hasadın hem de ekimlerin olduğu bir dönemde. Ee, ve genelde tüm bilim kurullarının ve sağlık insanlarının da şöyle bir şey vardı. Herkes kendini evine kapatsın, dışarıya çıkılmasın. Biz dedik ki tarım çalışanları, tarım iş gücü ve çiftçilerimiz bu işten ari olmak zorunda. Yani çıkmak durumundalar. Yoksa dedik bir yerde gıda güvenliği zinciri kopacak. Ee, ve orada da onlara bu ayrıcalığı sağlama imkanımız oldu. Ee, ve böylelikle e, tarımsal üretimde bir aksama yok. E, gıda tarafında, raflarda bir aksama olmayınca vatandaşımız da zaten e, bir baktı ki bir problem yok. Burada e, işler normal seyrine döndü. Tabii bizim T M O tarafında yapmış olduğumuz hazırlıklar var. Mesela dört misli stokla girdik Toprak Mahsulleri Ofisi olarak.
Sayın Bakan, şimdi bu tür durumlar şöyledir genelde. Aksama olduğunda büyük gündem olur.
Evet.
Aksama olmazsa her şey normaldir e, derler insanlar yani.
Doğru, doğru ama e, yani ben şunu görüyorum. Hem tüm vatandaşlarımız hem de birçok siyasi birebir konuşmalarımızda e, yani bu hak teslim ediliyor. Yani hakikaten Türkiye bu konuda bir şey yaşamadı, yaşayabilirdi diye bu hak teslim ediliyor.
Doğru, o doğru, o doğru. Ben yani çok iyi hatırlıyorum bu konuda e, tedirginlik yaşadı milletimiz yani hakikaten başlangıçta acaba bir şey olacak mı diye.
Hatta burada Hakan Bey'le program yaptık biz. Hakan Bey dedim ki ya isteyen stok yapsın, çok parası olan stok yapsın ama günlük ihtiyacınızı karşılayın diye. Burada yine C N N ekranlarından bir program yapmış.
Evet, evet. Stok yapmanızda bir sakınca yok demiştiniz, evet.
Evet.
Ee, Sayın Bakan, şimdi birçok konu var konuşacağız, başlıklar da var.
Evet.
Bir şeyi merak ediyorum. Ee, şöyle bir cümle çok sık kullanılıyor. Türkiye bir zamanlar dünyada kendi kendine yeten tarımsal ürünler açısından e, yedi ülkeden bir tanesiydi. Ama şimdi neredeyse saman bile ithal eder hale geldik. Tarım bitti. Bu cümle doğru bir cümle mi?
Şimdi bu yedi ülkeyi de bunu söyleyenler muhtemelen sayamıyordur. Ee, ben geldikten sonra belki bu bakanlığa bakış açımızı biraz daha analitiğe çevirdik. Yani günlük siyasi söylemlerden daha çok ya rakamları konuşalım. Rakamlar yalan söylemez, rakamlar doğruları söyler. Rakamları çarpmak, eğmek, büyümek bazen siyasetin gereği bu tarz şeyler yapılır ama rakamlar ortadadır. Şimdi Türkiye on sekiz milyar dolar ihracatıyla beş nokta üç milyar dolar ihracat fazlasıyla kendi kendine yüzde yüz otuz yeten bir ülkedir. Ama velev ki her ürün Türkiye'de üretilmiyor olabilir. Bayağı bazı ürünler üretiliyor. Üstüne bazı ek takviyeler yapılabiliyor olabilir. Yani e, mesela buğdayda Türkiye yirmi milyon ton üretir, on sekiz on dokuz milyon ton tüketir. Ama Türkiye bazı yıllarda yedi sekiz milyon tona kadar da buğday ithal eder. Bunu neden yapar? Çünkü makarnada dünya ikincisiyiz mesela.
E, bu unda da, ekmeklik unda da e, yine dünyada birinciyiz ihracatta. Şimdi sanayi tesislerinde boş kalmaması gerekir. Yani tabii sanayi tesislerinin boş kalmaması gerek.
Ha, o açıdan ithal eder.
Bunlar stratejik ürünlerdir.
O zaman şu demek değil yani ithal ediyoruz, ihtiyacımızı karşılayamıyoruz demek değil bu.
Dahi değil, değil. Dahilde işlem rejimi. Saman meselesi de şöyledir. Türkiye on beş e, milyon tondan fazla saman ihtiyacı olan ve üreten e,